Sen doktora falan görünüyor mu ya?
Doktorluk bir şeyim yok.
Bu ilaçları kim verdi?
Kimse vermedi, ben aldım.
Ya sen nasıl bu hale geldin ya?
Ne var halimde?
Mesela abinle niye tersliyorsunuz mesela?
Ah. Hacı, peki ben sana bir şey soracağım. Bak kaç zamandır unutuyorum ha.
Buyur sor.
Senin bu kaşlar lens mi ya?
Efendim?
Kaşlar diyorum maşallah, tren yolu gibi.
Allah Allah. Biz senin kafana bir şey diyoruz mu? Apaçı gibi geziyorsun ortada. Hadi eyvallah.
Kalsan mı biraz?
Eyvallah. Kalayım kalayım da. Sen ne sürekli terso yapıyorsun be kızım?
Alışırsın zamanla. Kal ya, kal. Azıcık laflarız.
İyi. Hadi gel trenin oraya gidelim. Belki soygun yaparız. Apaçı.
İşte Onur bu. En küçükleriydi. Ayşegül koydu adını. Ben başka bir şey koymak istedim ama Ayşegül yine de inat etti.
Tekrar başınız sağ olsun.
Siz hiç evlenmediniz mi?
Denk gelmedi diyelim.
Oh, şükür iyisin.
Çok korktum baba.
Ayşegül çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Ben izninizi isteyeyim artık. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal Ayşegül.
Evet, Sema.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Baba ben de bir Songül'e bakayım bu arada.
Gel.
Nedir bu odanın hali ya? Çağır Ümran'ı da toplasın şuraları.
Kovdum ben Ümran'ı, gitti.
Sebep?
Öyle lazım geldi.
Sen kim bilir yine ne çirkeflik yapmışsındır.
Hmm, yaptım doğru. Tabii. Her şey bende zaten. Bütün çirkeflikler bende. Ben yaptım ya. Ben çirkeflik yaptım. Yaptım.
Sen bir gün benim elimde kalacaksın da dur bakalım ne zaman.
İyi geceler Despina Hanım. Ha Sefer, ben de sana bir şey diyecektim.
Ne oldu?
Bizim şu düğün işini biraz ertelesek mi diyecektim.
Neden?
Ne bileyim, yani ortama baksana. Böyle bir zamanda düğün doğru mu sence?
Ya şimdi ben de bilemedim. O kadar insana da davetiye verdik, ayıp olmasın. Ama sen istiyorsan... Ya da ben en iyisi babayla bir konuşayım, ona derse öyle yapalım.
Olur. Babaya soralım.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok canım, ne olacak?
Sen daha bulamadın mı bu adamı?
Yok.
Ulan ne istedim be? El kadar sahabeden ne istedin? Ama sen bekle. Seninle elbet bir yerde karşılaşacağız biz.
Hacı sen hangi takımlıydın ya? Beşiktaşlı mıydın?
Beşiktaş kısmı doğru da takım kısmı yanlış.
Hmm. Beşiktaş takım değil mi abi?
Değil abi. Kulüp.
Hmm. İkisinin ne farkı var?
Anlatayım. Takımlar, futbolcular, yöneticiler, kupalar, statlar ve paradan oluşur. Ama kulüpler öyle değildir. Kulüplerin bir felsefesi, duruşu ve değeri vardır. İşte o yüzden Beşiktaş takım değil kulüptür. Bir daha bu yanılgıya düşmeyin. Bu konuda hassasım, rica edeceğim.
Peki ben sana bir şey soracağım ama doğruyu söyleyeceksin.
Erkek sözü, buyur.
Senin bu kaşlar harbi orijinal mi ya?
Allah Allah. Taktı kaşa. Orijinal bak. Bunlar orijinal. Bu lens. Tövbe. Kaşlar orijinal de senin kadar orijinal değil. Al, al, al.
Hoş geldin canım.
Ne haber? İyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Sinan aradı bugün. Kötüymüşsün.
Yo. Olur öyle. O yani. Öyle.
Anladım. Sinan nerede?
Odasında.
Ben de sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen şimdi buradan böyle milletin bilgisayarına giriyorsun. Hani mailleri filan. Ha? Kurtarıyorsun filan ya. Nasıl yapıyorsun o işi?
Şimdi hmm, bilgiler, yazışmalar, konuşmalar, aslında her şey birer dijital koddan ibaret. Şöyle ki her şey ama her şey aslında birlerden ve sıfırlardan oluşuyor. Bunların hepsi havada uçuşuyor. Ben onları yakalıyorum ama işte sadece nereye bakacağımı bilmem gerekiyor.
Ha.
Anladın?
Yok vallahi anlamadım.
Evet. Neyse. Bir şey içer misin?
Ha olur, içeriz. Şimdi ne diyeceğim? Biz ne güzel anlaşamıyoruz değil mi?
Hangi konuda?
İşte anlaşamadığımız için ortada bir konu da yok.
Yani anlaşmaktan ne anladığına bağlı bence. Yani aynı dili konuşan iki insan iyi anlaşıyor demek değil bence.
Onu doğru dedim be. Mühim olan aynı duyguyu paylaşabilmek.
Bak bu konuda anlaştık bence.
Te Allah.
Baba, ellerim barut kokuyor.
Kızım, çok korktun mu?
Ben hayatım boyunca silahlardan hep nefret ettim. Bugün böyle adam yere düştüğünde en korkutucu olan şey neydi biliyor musun? Hiç pişman olmadım. Bir an içim rahatladı. Korktum kendimden. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Adalet böyle bir şey kızım.
Ben ölümle gelecek adaleti kabul etmiyorum.
Zamanla atlatırsın. O adamın ölmesi gerekiyordu. Ama senin elinden değil. Benim elimden.
Sen yıllarca böyle mi yaptın baba? Ölmesi gerekenleri mi öldürdün?
Hayır. Öldürmem gerekenleri.
Peki nasıl geçer bu his? Hem rahatlama, hem suçluluk, hem vicdan. Sen nasıl baş ettin onca yıl?
Baş edemedim kızım. Baş edemedim. Bak, sen kötü bir şey yapmadın.
Bunlar benim için çok fazla.
O adam ölmeyi hak ediyordu.
O adam ölmedi.
Ölmedi mi?
Kurtardım. Hastanede şimdi yoğun bakımda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.